Eloş'un mekanına hoş geldiniz. Ama ben de maskeyi boyayacağız bugün. Eloş'un mekanına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maske boyayacağız. O maskeli olan bendim söyleyeyim arkadaşlar. Maskeli kız yapacağız. Bugün kendimizi kahraman yapacağız. Bu maske sayesinde. Çok güzel bir etkinlik bekliyor. Hazır mısınız? Hadi başlayalım o zaman. İlk ağzını yapalım. Tamam. Bu akrilik boyayla boyuyoruz. Fırçamız var elimizde. Dağıtıyoruz her yerini. Lap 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 gidiyorlar. Lap lap lap. Ben pembeyi çok sevdiğim için ben pembe boya yapacağım yüzünün şuralarını. Ben pembe boya çok seviyorum. Üstümde de pembe boya giydim ki şu şey olsun diye, uysun diye. Aa, bu bakın Anna ile Elsa oluyor. Güzel değil mi? Çok güzel oluyor. Pembe oluyor, çok güzel oluyor.
Merhaba bayanlar baylar, gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var, oyunculukta aldır hostlar. Oldu, şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra çok güzel olacak. Benim elim tertemiz biraz var ama annemin elini görmeniz lazım.
<laughs> Yanlışlıkla ellerimi boyadım.
<laughs> Ben biraz bunu kurulamasını bekliyorum ama çok sarı biraz ama biraz üfleyeyim de çok kurusun ya. Beklemekten sıkıldım. Kuru kuru çabuk kuru. Yeter, beklemekten sıkılacağım ya. Şimdi birazcık maskemizi süsleyelim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bitti, nasıl olmuş? Yanaklarına kalp yaptım. Ben kalp yapmayı biliyorum. Şimdi saç falan yapacağım ama sonra. Bitti, çok güzel oldu. Bugünlük de bu kadar. Bye veda ediyoruz size. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beğenin.